Evet, Reiki 3B aşaması daha da çok büyük sorumluluk isteyen bir aşamadır. Aslında bunu herkes de istememelidir. Yani bu mesleği, meslek, yani artık bunu meslek edinme aşamasıdır 3B aşama. Eğer bunu meslek edinmeyecekse kişi bunu almamalıdır. Çünkü Reiki 3A aşaması kendine yeter de artar bile. Hem iyi bir şifacı oluyor Reiki 3A aşamasında, hem de gerçekten 3B'nin farkı olmaksızın o kadar enerjiye sahip oluyor. Fakat 3B aşamasında öğretmenliğe izin, yani öğretmenliğe müsaade aşaması diyebiliriz biz buna. Ama kişi o zaman artık inisiye de yapabilecektir ve ruhsal boyutta da, şifa boyutunda da kişileri eğitecektir. Bu çok zor bir şeydir. Hani benim örneğin beni ele alırsak, benim yetiştirdiğim öğretmenlerimden ben sorumluyum. Onların yaptıkları inisiyelerin hepsinden ben sorumluyum. Eğer onların en ufak bir yanlışında benim vicdanım sızlayacaktır. Onun için de seçerek vermek taraftarı olmak daha iyidir. Yani seçerek kişileri gerçekten bu mesleği yapacaksa eğer ve ondan sonra bunu vermeli ama o kişinin de süreci beklenmelidir. Olgunlaşma süreci mutlaka beklenmelidir. Bu kesindir, unutulmamalıdır. Reiki inisiyasyonunda dikkat edilmesi gereken noktalar, 3 gün şifa verilmeli, yani uzanarak kişiye 3 gün şifa verilmeli. Hep aynı saatlerde olacak bu. Bugün örneğin saat 4'te yapılmışsa yarın yine 4'te, ertesi gün yine 4'te. 20 dakika yeterlidir bu şifa. Bu şifa işlemi auranın yumuşatılması içindir. Dikkat edin, auranın yumuşatılması diyorum. Çünkü aura yumuşatılmadan aura kanalları açılmaz ve çakraları açamazsınız. Mutlaka ve mutlaka auranın yumuşatılması gerekiyor. 3 günde aura iyice yumuşar ve 4. günde inisiye yaptığınızda tamamıyla rahatlıkla aura kanallarına girersiniz ve çakraları da açarsınız. İşte bu çok önemlidir. Reiki 3B aşamasında olan kardeşlerimiz mutlaka ve mutlaka Reiki 3 Şifa ile yapmalılar. Yani 3 çalışma, 4. gün inisiye. 13. aşamama kadar da ben bunu böyle uyguladım. Daha sonraları sembollerin gücü, aşamaların gücüyle bu bende değişti. Ama 3B aşamasında olan, hatta 5-6, hatta 7-8 aşamasında olan kardeşlerim bunu böyle uyguluyorlar ve böyle de uygulamalılar. Reiki inisiyasyonu çok önemli nokta. Çok çok önemli. Mesela depresyonlu bir hastaya, panik atak, bunalım benzeri rahatsızlıkları olan hastalara dikkat edilmesi gerekir. Yani inisiyasyon verilmemeli. İlk önce onların o durumu bertaraf edilmeden, yani bizim yaptığımız işlem burada bilinçaltı kodlama terapisi yapıyoruz. Bununla birlikte de kişilerin geçmişte yaşadıkları olumsuz olaylar, negatif olaylar ya da gelecekle ilgili endişe, kaygı, korkuları gideriliyor ve böylece o kişiye tamamlayıcı olarak Reiki inisiyasyonu veriliyor. Yani tamamıyla enerji katmanları, yani aura katmanları temizleniyor. Kişinin fizyolojik bedeninde bulunan tüm negatifler temizleniyor ve böylece kişiye biz inisiye yapabiliyoruz. Bilinçaltı terapisini depresyonlu olsun ya da olmasın mutlaka öneriyorum. Çünkü çok çok önemli. Gelecekte olası bir depresyon, olası bir panik atak durumunda önleyici, engelleyici oluyor bu. Bir de kişilerin gerçekten hem manevi hem dünyevi ufukları açılıyor bu terapiyle. Onun için özellikle vurgulamak istiyorum. Depresyonlu, hele hele depresyonlu, panik atak, bunalım, şizofreni gibi durumlarda lütfen ama lütfen Reiki vermeyin. Yani Reiki inisiyasyonu yapmayın. Sevgili kardeşlerim, inisiyelere çok dikkat etmeliyiz. Master'ınızı mutlaka seçerken onları sorgulayın. Sorgulanmaktan çekinmeyin. Master'larını nereden öğrendiklerini sorun. Ekollerini sorun. Sertifikalarını sorun. Ne kadar Reiki eğitimi görmüş bunu sorun. Hepsini sorun ve ondan sonra kendinizi teslim edin. Uzaktan inisiye olur dedik.
Ve demez olaydık. Bu da başımıza geldi. Uzaktan inisiyeler yapılıyor şimdi. Ve uzak inisiye en zor olan inisiyedir. Birebir yapılmalıdır. Yani uzakta olsa artık günümüzde internette bu mümkün oluyor. Yani kameradan birbirimizi görerek inisiye yapmalıyız. Öğrenci master'ını, master öğrencisini görerek bu şekilde uzaktan inisiye olur. Ama uzaktan inisiyeyi de ehil bir üstad yapmalıdır. Çünkü çok zor bir işlemdir bu. Ve evet, en doğrusu tabii ki yakın uyumlama, birebir uyumlamadır. Buralarda da dikkat edilecek konular hemen 2 dakikada, 5 dakikada ya da hatta telefonla bile uyumlamalar olduğunu duyuyoruz. Sakın ola böyle şeylere itibar etmeyelim. Dikkat edelim. Çünkü bu bizim bedenimiz, bu bizim sağlığımız, bu bizim yaşamımız. Evet, Reiki'ye insi olmaya gelmiş olan kardeşimizi bir sandalyeye oturturuz. Ayaklarında ayakkabı olmamalıdır, terlik olmamalıdır, çorap olmasında bir mahsur yoktur. Beli dümdüz, omuzlar dik, boyun dik ve gözler kapalı olarak oturur ve ellerini de dua eder şekilde avuç içi yukarıya doğru açık olarak dizlerine koyar. Öğretmen öğrencisinin arkasına geçer ve iki elini de yukarı doğru açar ve ilahi kaynaktan, yani Allah'tan enerjiyi ister. Şu şekilde ben yapıyorum. Ya Rabbi, masterlık enerjimi ver bana. Ve o anda zaten hemen avuç içlerinde enerjiyi hissedecektir. Ve bu şekilde bunu hissettikten sonra 3 defa nefes işlemi vardır. 3 nefes. Bu renkler siz belirleyebilirsiniz. Ben pembemsi beyaz alıyorum ve siyahı ağzımla dışarı veriyorum. Yani burnumdan içeriye diyafragma nefesi alıyorum. Pembemsi beyaz olarak ve siyahı ağzımla dışarı veriyorum. 3 nefes.
Ve öğrencimle önceden konuştuğumuz gibi tamam diyorum ve öğrenci bir kere adını, soyadını, doğum tarihini gün, ay, yıl olarak söylüyor. Ve ardından 3 defa da İsmail hocamın beni Reiki 1'e ya da Reiki 2'ye ya da 3A, 3B neyse inisiye etmesine müsaade ediyorum diyor.
Eylem Calp, 11 Eylül 1979 yılında İstanbul'da doğdum. İsmail Hocam'ın beni Reiki 1 uyumlamasına izin veriyorum. İsmail Hocam'ın beni Reiki 1 uyumlamasına izin veriyorum. İsmail Hocam'ın beni Reiki 1 uyumlamasına izin veriyorum.
Ve böylece ben sol elimi göbek altı çakrama götürüyorum. Sağ elimle Honsha, yani üçüncü sembolü çiziyorum. Ve 3 mantrasını söylüyorum. Honsha Sei Shonen, Honsha Sei Shonen, Honsha Sei Shonen. Yani kaynakla kanal arasına çiziyorum bunu. Kaynaktan kanala enerjiyi iletiyorum ve daha sonra elimle ya da nefesinizle bunu yapabilirsiniz. Ben elimle yapıyorum. Öğrencimle kendimi bir çembere alıyorum ve sonra yine 3 defa nefes alıp veriyorum. Bu nefes mavi beyaz olmalıdır. Mavi beyaz nefesi ilahi kaynaktan alıyorum ve çizdiğim çemberin içinde ben ve öğrencim var. Buraya, bu çemberin içine mavi beyaz enerjiyi indiriyorum. Ve daha sonra öğrencime yaklaşıyorum, arkasına geliyorum. Hala göbek altında sol elim, hala sağ elim havada. Ve bu şekilde öğrencime yaklaşıyorum. Ve öğrencimin başının önüne sembolü çiziyorum. Honşayı, uzaklık sembolü, evet. Ve öğrencimin soluna geçiyorum. Sağ tarafına, başının sağ tarafına aynı sembolü çiziyorum. Ve öğrencimin sağına geçiyorum. Başının soluna yine aynı sembolü çiziyorum. 3 mantrayı ondan sonra söylüyorum. Honsha Zei Shonen, Honsha Zei Shonen, Honsha Zei Shonen.
Bu sembollerin birisi zihinsel aura katmanı içindir, temizlemesi için. İkincisi duygusal aura katmanını temizlemesi içindir. Üçüncüsü de ruhsal katman içindir. Ve başın üzerine şokureyi çiziyorum ve enerjiyi elimle aşağıya tepe çakraya indiriyorum. Ve sol elimle de öğrencinin başının arkasına koyuyorum. Başının üzerinde sağ elimiz, sol elimiz öğrencinin başının arkasında. Evet, bu şekilde öğrencinin tamamıyla o kişinin yani enerjisini kesmiş oluyoruz. Tepe çakradan inen enerjiyi kesmiş oluyoruz. Ve böylece biz kişinin tamamıyla auralarını temizliyoruz ve aura kanallarını açıyoruz. Göbek altı çakraya kadar kanallar açılıyor ve çakralar paralel şekilde açılıyor. Ve evet, bunu nefesimizle de hani aşağı yukarı aşağı yukarı yapabiliriz. Honshazi'yi şoğununu çizip 3 mantrasını söylüyorsunuz. Daikomyo'yu çizip 3 mantra söylüyorsunuz. Ve 4 nefes işlemi. Birincisi hafif, ikincisi biraz fazla, üçüncüsü güçlü, dördüncüsü tazyikle. Evet, bu şekilde enerjinin aşağıya indiğini, göbek altı çakraya kadar, göbek altı çakradan yukarıya çıktığını, aşağı yukarı, aşağı yukarı, bunu imgeleyerek de yapabilirsiniz. Nefesinizle de yapabilirsiniz. Ve yukarı çıktığını ve daha sonra tepe çakradan omuzlara ve omuzlardan kollardan ellere, avuç içi çakralarını açtığınızı ve parmak ucu çakraları çok önemlidir, açtığınızı imgeleyin. Ve iyice emin olduktan sonra artık sol elinizi öğrencinizin sağ omzuna koyarak ve sağ elinizi de sağ dizine koyarak böylece ayaklarına inebilirsiniz. Ve ayaklarına indikten sonra yine ellerinizi bu şekilde, yani ayak bileklerini kavrayacak şekilde bu şekilde ayaklarını tutuyorsunuz. Ve burada da imgeleyerek gözleriniz kapalı ilk önce Honsha'yı çiziyorsunuz, 3 mantra. Daikomyo'yu çiziyorsunuz, 3 mantra. Yine 4 nefes işlemi ve ayaklarının altında saçaklar vardır öğrencinin, herkesin, hepimizin. Ağaçların altında nasıl kök saçaklar varsa bizde de sadece enerjisel boyutta görünen kökler ve saçaklar vardır. Ve o saçaklardan, o köklerden, yer küreden enerjiyi bu sefer alıyorsunuz. İmgeleyerek alıyorsunuz ve bacakların içinden Kök çakraya kadar bu enerjiyi yukarıya çıkarıyorsunuz. Ve kök çakradan da göbek altı çakraya paralel bir şekilde çıkarıyorsunuz. Ve böylece kanallar birbirine bağlanmış oluyor. Ve tamamıyla kanalları açtınız artık. Ve daha sonra evet kalkıyorsunuz. Öğrencinin sağ elini sol avucunuzun içine alıyorsunuz. Ve burada Reiki bir öğrencisi ise kişi avuç içlerini temizledikten sonra negatiflerden bu şekilde kapatabilirsiniz. Yok eğer Reiki 2'ye uyumluyorsanız kişi, Reiki 2'ye ait olan sembolleri burada kişinin avuç içine çizmelisiniz. Bunlar şu semboller. Birinci sembol Şokurei ve avuç içine parmakla dokunarak, üç parmakla dokunarak Şokurei, Şokurei, Şokurei. Ve arkasından ikinci sembol ZHK ve yine avuç içine üç parmakla dokunarak üç mantra Z, H, K, Z, H, K, Z, H, K. Ve üçüncü sembol Honshazi Shonen, Honshazi Shonen, Honshazi Shonen, Honshazi Shonen. Evet, ardından da Shokurei'yi çiziyorsunuz. Üç mantra. Shokurei, Shokurei, Shokurei. Ve daha sonra ellerini birleştiriyorsunuz. Öğrencinizin ellerini birleştirdikten sonra Shokurei'yi çiziyorsunuz parmak uçlarına ve parmak uçlarına 2-3 defa üflüyorsunuz. Daha sonra sağ elinizi bu şekilde olan, elleri bu şekilde olan öğrencinizin parmak uçlarına sağ elinizi getirip bu şekilde koyuyorsunuz. Ve sol elinizle de öğrencinin iki baş parmağının ucuna dokunacak şekilde tutuyorsunuz. Ve burada da tekrardan Honşa'yı imgeleyerek çiziyorsunuz. 3 mantra. Daikomyo'yu imgeleyerek çiziyorsunuz. 3 mantra. Yine 4 nefes işlemi ve bitiriyorsunuz. Ve öğrencinizin 3. çakrasına şu iki baş parmağın geleceği şekilde Alnına elleri birleşik şekilde götürüyorsunuz. Ve önünde eğiliyorsunuz öğrencinin. Eğer öğrenci Reiki 1'e uyumlanmışsa kalp çakrasına Shokurei çiziyorsunuz ve üflüyorsunuz. Kişiyi Reiki 3A'ya uyumluyorsanız o zaman yine aynı elini, sağ elini sol avucunuzun içine alıyorsunuz ve Shokurei 3 mantra, ZH2 3 mantra, Honsha Zeishon 3 mantra ve ardından Daikomyo 3 mantra. Yani Daikomyo'yu çiziyorsunuz ve Daikomyo, Daikomyo, Daikomyo. Ve bu üç mantrayı da söylüyorsunuz. Ve ardından yine Shokurei kapak olarak Shokurei, Shokurei, Shokurei. Ve böylece kişinin ellerini birleştirebilirsiniz yine. Yok, Reiki 3B'ye uyumluyorsanız kişi aynı sembolleri tekrar ediyorsunuz. Yani birinci sembol, ikinci sembol, üçüncü sembol, dördüncü sembol, yani Daikomyo. Ve Daikomyo'nun arkasına bir Daikomyo daha çiziyorsunuz. Onun arkasına da yine kapak olarak Shokurei koyuyorsunuz. Ve böylece kişiyi Reiki 1'e ya da Reiki 2'ye ya da Reiki 3A ya da 3B'ye uyumlamış oluyorsunuz. Ve ellerini birleştiriyorsunuz. Bu şekilde alnına götürüyorsunuz. Ve eğiliyorsunuz öğrencinizin karşısında. Öğrenci bu şekilde. Siz eğer kişiyi birinciye, yani Reiki birinci aşamaya uyumladıysanız sadece kalbine Shokurei çiziyorsunuz ve kendi kalbinizle birleştiriyorsunuz. Kendi kalbinizde olan Shokurei ile birleştiriyorsunuz. Yani bu aynı zamanda öğrencinizle sizin aranızda kalp bağı oluyor. Ve öğrencinizin boğaz çakrasına da küçük bir Shokurei daha çiziyorsunuz. Tabii ki hep üç mantrayı söylüyorsunuz. Unutmayın, sembollerin arkasına mutlaka ve mutlaka üç mantra söylenir. Ve bu şekilde Reiki 1'e uyumlamış oluyorsunuz kişi. Fakat Reiki 2'ye uyumladıysanız yine avuç içine çizdiğimiz sembollerin hepsinde kalp çakrasına çizmek zorundayız. Kalp çakrasına çizdiğimiz sembollerle bizde olan sembolleri, yani Shokurei bizde de var, ZH2 bizde de var, işte Honsha Zeishon bizde de var, Daikomyo bizde de var. Yani ona çizdiğimiz sembollerle kendi sembollerimizi birleştiriyoruz. Bu dediğim gibi aynı zamanda kalp bağı oluşturuyor bize, öğrencimizle aramızda.
Ve bir sevgi bağıdır bu. Görünmeyen fakat hissedilen bir sevgi bağı oluşur. Evet, Reiki 3B'de de yapacağımız işlem yine aynıdır. Eğer Reiki 3B'ye uyumlamışsa kişi yine aynı işlem ve bir artı bir Dai Komyo daha çiziyoruz. Ve bu şekilde artık ellerini birleştirebiliriz öğrencimizin. Öğrencinin ellerini artık alabilirsiniz ve diz kapaklarına götürebilirsiniz. Öğrencinizin sağına geçiyorsunuz. Tepe çakrasına 3 defa üflüyorsunuz. Ve önüne geçiyorsunuz, diz çöküyorsunuz ve kalp çakrasına 3 defa üflüyorsunuz. Ve daha sonra tepe çakradan kalp çakraya, kalp çakradan tepe çakraya olmak üzere nefes, yani taç çakrayla kalp çakrayı birleştiriyorsunuz. Daha sonra öğrencinizin birkaç adım önüne geçiyorsunuz ve yine başlangıçta olduğu gibi ellerinizi yine gökyüzüne açıyorsunuz ve evet, ben teşekkür ediyorsunuz. Benim teşekkürüm şöyle: bir nefes alıp verip benim teşekkürüm. Ya Rabbi, işte falanca kişiyi bana inisiye etmeye müsaade ettiğin için hamdü senalar olsun, şükürler olsun, sonsuz şükranlar sana Allah'ım. Şimdi de 3 nefes. Bembeyaz nefes içime alıyorum, simsiyah veriyorum. Evet, yine sol elimi göbek altı çakrama götürüyorum. Sağ elimle öğrencime boylu boyunca şokureyi çiziyorum. Ve 3 mantrayı söylüyorum. Şokurey, şokurey, şokurey. Yani 3 mantrayı söylerken de öğrencime bu şokureyi yolluyorum. Yani öğrencim şokureyin içinde oluyor. Ve böylece inisiye tamamlanmış oluyor. Ve daha sonra öğrencimin yanına varıyorum ve 3 defa aurasını süpürüyorum ve böylece insiyemiz tamamlanmış oluyor.